Evet, merhabalar. Fiyatlar sürekli artarken yorumlarda pek çok şunu görüyorum. Özellikle Avrupa'da da enflasyon var. Avrupa'da da Euro bazında fiyatlar çok ciddi arttığı için ülkemizde de bu şekilde fiyatlar arttı deniyor. Konumda Volkswagen modelleri Volkswagen Golf, Taigo, T-Cross. Şubat 2022'de bir video çekmişim topluluk sekmesinde sizinle de paylaştım. Temmuz 2023, 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle bu fiyatları kıyaslayacağım ki yarın Ağustos itibariyle büyük ihtimal yine TL bazında zamlanmış olacak. Bakalım Almanya bizi kıskanıyor mu? Euro bazındaki rakamlara ve TL bazındaki rakamlara kıyaslamış olalım. Şimdi tabloyu yapıştırıyorum. Tablo zaten net bir şekilde ortada. Yukarıda Almanya, aşağıda da Türkiye. 3 ayrı modelin fiyatlarını Şubat 2022 ve Temmuz 2023 olarak görebilirsiniz. Bir yılı aşkın sürede iki fiyat listesi elimde olduğu için kıyaslamış oldum. Almanya'da gördüğünüz gibi Şubat 2022'den Temmuz 2023'e sadece %8 ile 9 arasında fiyat farkı artışı var. Örnek vermek gerekirse Taigo 19.865 Euro'dan 21.590 Euro'ya çıkmış. Burada <laughs> farkın ne kadar seviyede olduğunu görüyorsunuz. Peki Türkiye'de durum ne? Altta da yine Şubat 2022, Temmuz 2023 farkı var. Aynı model Taigo %92.84 fiyatı artmış. Bu ara tabloda da SUV sevdamız noktası ile ilgili yaptığım bir videoydu Şubat 2022'de. Özellikle Golf'ün fiyatı ve Taigo'nun fiyatına dikkatinizi çekiyorum. Türkiye'de fiyatları benzer, hatta son dönemde Taigo'nun fiyatı daha pahalıyken Almanya'da Golf neredeyse 10.000 euro %50 daha pahalı Taigo'dan. Bu da Türkiye'de SUV sevdamızı nasıl kullandıklarının bir göstergesi. Konumuza dönecek olursak, evet Almanya'da da enflasyon var ama gördüğünüz gibi bir yılı aşkın sürede ne kadar olmuş? Yani bir yıl 5 ayda neredeyse hani 1,5 yıl diyebiliriz. %10 seviyesi diyelim, hadi düzleyelim ki %8'lerde gördüğünüz gibi, ama ülkemizde de %97, hadi düzlesek %100 seviyelerine ulaşmış durumda. Bariz bir fark var ortada. Bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Yani ham fiyattaki artış bu durumda Almanya pazarıyla paralel olarak bakarsak üretim noktası orası %10 bile değilken biz de fiyatların uçmasını buna bağlayan arkadaşlara gerçekten gülüyorum. Hesap noktasında maalesef ne kadar yeteneksiz olduklarını burada herhalde anlayabilirler diye düşünüyorum. İşte net bir şekilde tablo ortada. Almanya'nın gördüğünüz gibi bizi kıskanacak bir durumu söz konusu değil. Otomobil fiyatları Euro bazında orada neymiş, ülkemize TL bazında neymiş, bunları kıyaslamış olduk. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.